Evet arkadaşlar, Yerli Oyuncu hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Bandicam'dan nasıl sesli video çekilir onu göstereceğim. İlk önce buradan ekran kayıt moduna geçerek burada video kısmına gelerek ortada ayarlar kısmı var. Ona tıklayarak ses diyor. Ses kaydını böyleyse böyle yapın arkadaşlar. Sonra şöyle ben mikrofon kullandığım için arkadaşlar iki tane mikrofon seçeneği geliyor bizlere. O mikrofon seçeneklerinden en altın bir sürü seçiyoruz. Sonra ikinci aygıt olarak iki tane çıkıyor. Onu da en alttaki yapılıyor. Sonra tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Facebook sayfamız kurulmuştur. O Facebook sayfamızda da beğenin. Bay.